Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Sessiz kalmamak için, bu sessiz çığlığımıza destek verdiğiniz için, şu anda ülkemizde ve dünyada birçok noktada bu İsrailli katillerin öldürmeye çalıştığı, yaralamaya çalıştığı insanlar için dünya üç maymunu oynuyor. Zalimin karşısında yeri geldiği zaman insan hakları savunucusu olarak kabul edilen bütün güçler suç işliyor. Biz şuna inanıyoruz ki bir gün elbet bu zalimlik bitecek. Bu kişi kim bilmiyoruz. Ama bir gün olacak. Bize de mazlumların yemeğini yaptı, ekme, yemeğini dağıttı, ekmeğini yaptı. Ve o çocuk dünyayı değiştirecek. Biz bu değişikliğin tarafında olmak için buradayız. Siyonist katiller en çok para kaybetmekten korkarlar.
Selam olsun canlarıyla, kanlarıyla vatanlarında kalmanın bedelini ödeyen izzetli Gazze halkına. Selam olsun öldürülmek pahasına mesleklerinden vazgeçmeyen Gazze'nin onurlu hekim ve sağlık çalışanlarına. Selam olsun zulme sessiz kalmayan, gücü yettiğince zalimin karşısına dikilen vicdanlı insanlara.
Tarihte eşine az rastlanır soykırım ve işgalin üzerinden tamı tamına bir yıl geçti. on iki aydan fazla süredir işgalci terörist İsrail'in zaman ve mekan fark etmeksizin neredeyse her gün yaptığı katliamları içimiz yana yana maalesef seyrettik. Gözü dönmüş İsrail hem Batı Şeria ve Kudüs'te hem de artık ülke fark etmeksizin Lübnan, Yemen, Suriye'de bombalarını masumlar üzerine yağdırmaya devam ediyor. Neredeyse her gün artan şehit sayılarına ve ölen çocuk görüntülerine alışır hale geldiğimizi zanneden katil ve İsrail destekçileri bilsinler ki içimizde soylu bir öfke biriktiriyoruz. Bu öfkemizi çocuklarımıza aktarmaya ve Filistin'i özgürleştirecek o kutlu nesli yetiştirmeye and içtik. Onlara en ufak destek veren firmaları ilelebet boykot edeceğimize ve bu şuurla hayatımıza devam edeceğimize karar verdik. Gittikçe zalimliği ve zulmü artan işgalci İsrail'e diyoruz ki zalimin sonu yaklaştıkça zulmü artar ve daha da azgınlaşır. Senin de sonun yaklaştı. Geçmişteki tüm zalimler gibi senin de tarihin kara sayfalarında adın geçecek ve lanetle anılacaksın. Bugün senin zulmüne susanlar, senin yanında olup yardımcın olanlar da ileride utancından kaçacak delik arayacak ve yargılanmaktan kurtulamayacak. iki milyon mazlumun göğü inleten çığlıklarına sessiz kalan sağırlarla hesaplaşacağız. Çocuk ve kadınlar öldürülünce susan dilsizlerle hesaplaşacağız. kırk beş bin kişinin katledilmesini görmeyen, kör taklidi yapanlarla hesaplaşacağız. Üniversite kampüslerinden meydanlara kadar her yerde Gazze halkına desteğimizi ortaya koyacağız. Zira zulme karşı ve engel olmak bu dünyada evlatlarımıza bırakabileceğimiz en büyük mirastır. Dün olduğu gibi bugün de İsrail'e, İsrail'i kınadığımızı ve her alana boykot ettiğimizi ilan ediyoruz. Hepinizi aktif boykot hareketine katılmaya davet ediyoruz. Ne mutlu zulme engel olmak için çağrıya koşanlara, meydanları pehlivansız bırakmayanlara. Biz vicdanımızla, şuurumuzla, duamızla, eylemimizle Gazze'deki kardeşlerimizin yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Dünyadaki tek özgür kara parçası olan Gazze'ye ve onurlu hür insanlarına selam olsun. Hep birlikte arkadaşlar, kanıksamayacağız. Normalleştirmeyeceğiz. Sabırla ve azimle zulme karşı duranlar olacağız.
Bir arada olmayı inşallah bizlere nasip etsin. Ayaklarınıza sağlık. Pankartları burada toplayabilirsek sevinirim. Allah'a emanet olun.